İktidara ulaştığımız zaman Allah'ın izniyle zirveye ulaşmış olacak. Kıymetli kardeşlerim, 6 yılı geride bıraktık. 6 yıllık bir zaman dilimi içerisinde
Son 3 gündür televizyonlardayım. Uzun süreli YouTube kanallarında programlar oldu. Zanka TV, Yansın TV, Yeni Çağ TV, herhangi birini açtığınızda 1,5-2 saat bütün detay ve görselleri ile bunu anlattığımız bir programlar oldu. Lütfen oraya bakınız. Çünkü burada değerli genel başkanımızın konuşmasını engellememek için en fazla 10 dakika içerisinde ne anlatabilirsem onu anlatacağım.
Yeniden refahla çıkacak karanlıklar aydınlığa. Sabır, metanettir en büyük dayanağı. Yakındır hasretle beklenen.
Gece gündüz demeden nice yokluklara, nice sıkıntılara rağmen
Kurtarmak için değil, geleceği inşa etmek için buradayız. Gençlerimizin
456 milyar lira değeri olduğu iddia edilen, ifade edilen bir maden 3,5 milyar liraya özelleştiriliyor. Gazetelerde, televizyonlarda çarşaf çarşaf bu haber çıkıyor ama her nedense hiçbir soruşturma, hiçbir kovuşturma yapılmıyor. Neden? İşin ucu iktidara dokunacak da onun için. Hayır. Biraz önce de söylediğim gibi biz adaletten yanayız. Eğer bir fiil suç ise herkes için suçtur. Suç değilse hiç kimse için suç değil. Ali'ye gelince suç, Veli'ye gelince suç değil geç. Böyle bir anlayışı kabul edemeyiz. Bu İstanbul'da yapılan operasyonlarla ilgili altını çizerek ifade etmek istediğimiz hususlar bunlardır. Yolsuzluk mu var? Sonuna kadar gidilsin. Hırsızlık mı var? Sonuna kadar gidilsin. En derinine inilsin. Ama çifte standart olmasın. Adaletten ayrılınmasın.
Görevden almalarda da, soruşturmalarda da, yargılamalarda da adaletten ayrılınmasın. AK Partiliye başka, CHP'liye başka, DEM Partiliye başka, MHP'liye başka hukuk uygularsanız bunun adı hukuk olmaz. Peki biz şimdi bunları söylerken kimden yanayız? Hiç kimseden yana değiliz. Ne AK Parti'den ne CHP'den yanayız. Biz sadece ve sadece adaletten yanayız. Çifte standarda karşıyız. Ve her zaman olduğu gibi doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye bu noktada da devam ediyoruz. İşte bunun için biz Yeniden Refah Partisi olarak biz adalet için geliyoruz diye kongremizin sloganına da yazdık. İnşallah geleceğiz. Paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti, yargıda adaleti bu ülkede biz tesis edeceğiz Allah'ın izniyle. Güçlülerin haklı sayıldığı değil, haklının güçlü olduğu bir adalet sistemi. Anadolu'nun en ücra köşesindeki bir köyde yaşayan kasketli Ahmet amcanın hakim karşısında İstanbul'daki en büyük holdingin patronuyla eşit seviyede olduğunu, eşit muamele göreceğini bildiği bir adalet sistemi. İşte bunu tesis etmek için geliyoruz inşallah. Türkiye çifte standartlar ülkesi oldu dedim. Bir diğer konu da bununla ilgili RTÜK. Öyleyse sen de çifte standart uyguluyorsun. Bu gündüz kuşağı yayınlarıyla, akşam dizileriyle ilgili kılını dahi kıpırdatmayan RTÜK, muhalefete gelince bu sefer devlet kurumu gibi değil, bir parti organı gibi hareket ediyor ve ceza üzerine ceza yağdırıyor. RTÜK vermiş olduğu bu cezalarla basın hürriyetini ve ifade özgürlüğünü de açık bir şekilde kısıtlamış oluyor. Sen bu olayları gösteremezsin, sen bunlarla ilgili yorum yapamazsın, sen muhalif çizgide bir yayın sürdüremezsin. Ne münasebet. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü kısıtlamaya kimsenin hakkı yoktur. İfade özgürlüğünün olmadığı yerde hukuktan söz edilmez. Hukukun olmadığı yerde adaletten söz edilmez. Bu üçünün olmadığı yerde de demokratik rejimden söz edilmez. Yeniden Refah Partisi olarak her zaman olduğu gibi bugün de kim yaparsa yapsın doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam ediyoruz ve çifte standartlı uygulamalara karşı olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğimiz bir diğer konuda son günlerin popüler konusu boykot meselesi. Boykotla ilgili iktidar ve muhalefet aslında birbirinin karbon kopyası, birbiriyle aynı durumda olan iki unsur. Neden bunu söylüyorum? İşte kısa bir süre evvel Fiyatlarla mücadele etmekte başarısız olunca Sayın Cumhurbaşkanı, enflasyonla mücadele etmekte başarısız olunca Sayın Cumhurbaşkanı çareyi marketleri boykot ettirmekte bulmuştu biliyorsun. Kendisinin bu noktada boykot çağrıları var. O zaman da o boykot çağrısının yanlış olduğunu söylüyorduk. Bugün de muhalefetin temsilcisi ana muhalefet partisinin genel başkanı Sayın Özgür Özel'in boykot çağrısının yanlış olduğunu ifade ediyor. Neden? Çünkü yerli üretim yapan, sahipliği yerli olan, bu ülkenin ekonomisine katkı sağlayan bu firmaların boykot edilmesi kendi kendimize zarar vermekten başka bir işe yaramaz. Zaten dibe vurmuş olan ekonomimizi daha da dibe batırmaktan başka bir işe yaramaz da onun için. Sayın Özgür Özel'in boykot çağrısını da yanlış bulduk. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu boykot çağrısını da yanlış bulduk. Kim yaparsa yapsın yanlışa yanlış, doğruya doğru demeye devam ediyoruz ve bu boykot çağrılarının doğru olmadığını, yanlış olduğunu ifade ediyoruz. 700 uluslararası piyasalarda petrolün varil fiyatı %50 artıyor 5 senede. Türkiye'de akaryakıtın litre fiyatı %700 artıyor. Köprü otoyol geçiş ücretlerine ne kadar zam yapmışlar? %500 zam yapmışlar. Ne demek bunların manası? Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi demek. Kaynak lazım olduğu zaman borç alacağım. O borcun faizini zamla, vergiyle 85 milyona ödeteceğim. AK Parti'nin ekonomi anlayışı bu. Peki ya CHP'nin ekonomi anlayışı ne? CHP'nin ekonomi anlayışı da bir benzeri. İstanbul'da 2019-2024 yılları arasında yine 5 senelik dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi dış güçlerden, yabancı bankalardan 3.3 milyar dolar kredi çekiyor. 3.3 milyar dolar. Bu 3.3 milyar dolar kredi dünyanın en yüksek faizleriyle çekiliyor. Ve arkasından bu kredinin faizi de İstanbul halkına yapılan hizmetlere zam yaparak 16 milyon İstanbulluya ödetiliyor. Ne yaptılar İstanbul'da? Bu 5 senede suya %500 zam yaptılar. Ulaşıma %650 zam yaptılar. Otopark ücretlerine %1000 zam yaptılar. Şimdi Bartın'da İstanbul'daki ulaşım ücretinin, otopark ücretinin ne ilgisi var diye düşünmeyin. Bunların ekonomi anlayışındaki benzerliği size ifade ediyor. Para lazım olduğu zaman, kaynak lazım olduğu zaman borç alacağım. O borcun faizini de getireceğim, halka, millete zam olarak, vergi olarak yükleyeceğim. İşte anlayışları bu. İşte size AK Parti ve CHP'nin ekonomi anlayışı. Birbirinin karbon kopyası, aralarında bir fark yok. İkisinin de reçetesi borçlanmak ve o borcun faizini de millete yapılan hizmetlere zam olarak, vergi olarak yükleyip milletten çıkarmak, milletin suyunu çıkarmak.
İşleri güçleri limon gibi milleti sıkıp suyunu çıkarmak. Peki yeniden refahın farkı ne? Yeniden refah demek borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine milli kaynak paketleriyle israfı önleyerek, imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarımını önleyerek denk bütçeyi yapmak, borçlanmamak, faiz ödememek demek. Yeniden refahın farkı burada. Biz geldiğimiz zaman kaynak bulacağım diye milletin, devletin varlıklarını satmak, millete zamla vergiyle yük yüklemek, milletin sıkıp suyunu çıkartmak değil, hayır. İşte burada Ar-Ge Başkanımız Doğan Aydal hocamızın hazırladığı Milli Kaynak Paketleri kitabımızdaki kaynaklarımızla kaynak üreteceğiz. Bir avuç imtiyazlı holdinge peşkeş çekilen kaynakları durduracağız. Onlara haksız kaynak aktarımını önleyeceğiz. Kamudaki israfı, lüksü, şatafatı durduracağız ve elde edilecek bu tasarrufla da millete hizmet edeceğiz. Biz bunlar gibi gelip de milletin suyunu çıkartmayacağız, limon gibi sıkıp milletin iflahını kesmeyeceğiz. Bununla beraber AK Parti ve CHP'nin diğer bir benzerliği de dış güçlerle iş tutmalarıdır muhterem kardeşler. Nereden çıkartıyorum? AK Parti iktidarı 23 senede 598 milyar dolar faiz ödemiş. Borç faiz. Devletin AK Parti iktidarları döneminde ödediği borç faizi 598 milyar dolar. TL değil dolar. Bunu bir kağıda yazmaya, TL'ye çevirmeye yürek bile dayanmaz. Bunun çok önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı dış güçlere, dış güçlerden alınan dış borçlara faiz olarak ödendi bu faiz. Ve şimdi orta vadeli programda diyorlar ki önümüzdeki 3 senede 150 milyar dolar daha faiz ödeyeceğiz. Edecek size 750 milyar dolar. AK Parti iktidarının 25. yılına geldiğimizde 750 milyar dolar faize para vermiş bir iktidar olarak dünya faiz şampiyonu olarak tarihe geçecek. İşte size dış güçlere çalışan bir iktidarın öyküsü. 750 milyar dolarını bu ülkenin bu İşte size dış güçlere çalışan bir iktidarın öyküsü. 750 milyar dolarını bu ülkenin, bu milletin dış güçlere faiz adı altında haraç olarak ödemiş olacaklar 2028 yılına geldiğimizde. Şu ana kadar 598 milyar dolarını zaten ödemişler. Diğer taraftan Türkiye'yi gıda ürünlerinde, tarım ve hayvancılıkta dışa bağımlı hale getiren bu iktidar değil mi? İster Batı, ister Yahudi sermayesi olsun fark etmez, öper başımın üstüne koyarım diyen bu iktidar değil mi?
Dış güçlerin dayatması olan 6284 sayılı kanunu meclisten geçiren, yine dış güçlerin bir diğer dayatması olan iklim kanununu getirip meclisten geçirmeye çalışan, Türkiye'nin bölünmesinin altyapısı demek olan ikiz yasaları bu meclisten geçiren yine bu iktidar değil mi? Dolayısıyla siz dış güçlerle işbirliği içerisindesiniz. İşte size icraatlarınız. Bununla beraber İsrail'i koruyan Kürecik radar üssünü kapatmayan bu iktidar değil mi? Gazze'deki Siyonist İsrail'in o katliamlarına en büyük desteği veren Amerika'nın Adana İncirlik'teki üssünü kapatmayan bu iktidar değil mi? Halen daha petrol boru hatlarımızı, limanlarımızı İsrail'le ticarete kapatmayan bu iktidar değil mi? İsrail'in OECD üyeliğine onay veren, İsrail'in NATO'da ofis açmasına onay veren yine bu iktidar değil mi? Öyleyse siz dış güçlerle işbirliği içerisindesin. Küreselcilerle işbirliği içerisindesin. Peki diğer taraftan da CHP ve AK Parti'nin birbirinin karbon kopyası olduğu diğer bir konu da ekonomi politikaları. Size sadece bir örnekle bunu ifade etmek isterim. Bakınız, AK Parti iktidarı 22 senedir, 23 senedir borçlanmaya devam ediyor. Bu borcun faizini de her sene devlet bütçesinden trilyonlarca lira faiz ödeyerek faizi ödüyor. Peki bu trilyonlarca lira faiz ödemesini nereden karşılıyor? Zamla, vergiyle milleti sıkıp suyunu çıkararak karşılıyor. 5 senede 2019 Haziran'dan günümüze kadar vergilere ve harçlara, cezalara yapılan artış ne kadar? %800 ila %1000 arasında değişiyor. %800 ila %1000 arasında vergiler, harçlar, cezalar arttırılmış.